Karanlıkta parlayan bir deri icat etti Evrim.
Yaklaşık bir beş altı ay kadar laboratuvar çalışmaları yaptıktan sonra doğru formülasyonu buldum ve o gece uyuyamadım. Patentim ve bu deri benim bebeğim gibi oldu.
Hı hı.
beş yüz misafir katılmış oldu ve dünyanın ilk karanlıkta parlayan derisiyle yapılan mobilya ve sanat sergisini yapmış olduk.
Evet.
Işığı açtığımızda bu abajur şarj oluyor. Işığı kapattığımızda elektriksiz bir şekilde abajur, e, parlamaya, glow etmeye devam ediyor.
Hadi birazcık dedikodu yapalım.
Marvel karakterleri için tasarım yapan bir çift tasarımcı arkadaşımızla Londra'da geliştirme ve bu gözlemleme ve bunun sonucunda yeni karakterlerden bazılarında karanlıkta parlayan deriyi uygulamakla ilgili çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı. Devam.
Her ne kadar e, Londra'da da olsam ben yirmi senelik kariyerimde olduğu gibi şimdi de Türk deri ve deri ürünleri ihracatına destek olmak istiyorum.
Ya. on iki Punto'ya hoş geldiniz. Bugün çok özel bir kadınla beraberiz. Tahmin ediyorum ki yaptığı işi duyduğunuzda nasıl yani diyeceksiniz. Başarılarını ve bundan sonra duyacağımız başarıları neler olacak? E, bu, burası da bir başlangıç olacak. Duyduğunuzda da aa, evet ben Özge'de bunu izlemiştim. Aa, çok enteresan bir iş bu diyeceksiniz. Bugünkü konuğum dünyadaki ilk üç kadın deri mühendisinden biri. E, pardon, e, o dünyadaki, şu anda yaşadığı dünyadaki ama ayrıca ilk dokuz e, deri mühendisinden de bir tanesi. Yani yaptığı iş bakımından ilk onda, öyle söyleyelim. E, Londra'lardan geldi buraya, uzun uzun yollar kat etti geldi. E, bizimle paylaşacak. Zaten masanın üstünde de e, ürettiği derilerden var. Nasıl bir şeyden bahsediyoruz? Soru işaretlerini hissedebiliyorum kafanızdaki. Hemen soracağız kendisine. Sevgili Evrim Kadıoğlu Marriott bizimle beraber. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ee, az önce tam birazcık onu karıştırdım. Şimdi e, yaptığınız iş bakımından ilk üçtesiniz. Dünyada da ilk dokuz arasında mı yer alıyorsunuz?
Tam olarak dünyanın ilk dokuz deri mühendisinden biriyim.
Biri. Hı hı.
Ege Üniversitesi Deri Mühendisliği bölümünden mezunum.
Hı hı. Oradan devam ediyor. Peki şimdi deri mühendisi deyince siz gelmeden önce biz ekip arkadaşlarımızla konuşurken böyle yaptılar. Deri mühendisi mi? Nasıl yani, insan derisi mi? Hani bu tıpla ilgili bir şey mi? Nasıl bir şey? Yani ve e, Türkiye'deki Ege Üniversitesi'nden mezunsunuz. Çok fazla bilmiyoruz. Deri mühendisliği nedir?
Bir kere tamamen hayvan derisiyle ilgili herhangi bir Tıbbi, e, suni deri değil.
Hı hı. Suni deri değil. Hı hı.
E, suni deri de deri mühendisinin, bir deri mühendisinin anladığı konulardan biridir. Ve fakat bizim konumuz aslında tamamen organik deri ve de derinin e, yüzüldükten sonra deri biliyorsunuz et ve süt endüstrilerinin yan ürünüdür.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve bu anlamda aslında sürdürülebilirliği katkısı büyüktür.
Hı hı.
Çünkü kullanmadığınızda atık olan bir malzeme e, belli süreçlerden, deri üretim süreçlerinden geçirdikten sonra dünyanın en lüks, en önemli materyallerinden biri haline gelir. Zaten beni de çeken kısmı bu olmuştu okula ilk başladığımda. Bir deri mühendisi derinin hayvanın sırtından yüzüldükten sizin üzerinizdeki ayakkabı, çanta, döşemelik ya da arabanızın koltukları olana kadar ki tüm macerasını, hikayesini, üretim süreçlerini anlayan mühendislik dalıdır.
Hı hı.
Ve bunu yapan mühendislerdir. Yani bir tekstil mühendisi gibi düşünün ve fakat materyaliniz kumaş değil, deri, gerçek deri.
Deri.
Bu şekilde söyleyebilirim.
Şimdi, e, önümdeki notlarla şöyle bir durum var. Siz tüm, e, dünyada inanılmaz bir buluşla konuşuluyorsunuz şu anda. Bir mucit aynı zamanda, e, Evrim Hanım. E, ve elbette biz Türk kadınları olarak da onun özellikle başarısından dolayı gurur duyuyoruz ve o yüzden de, e, sizinle de tanıştırmak istedik. E, önümde de deriler var. Siz Evrim diyebilirim değil mi? Şimdi, e, karanlıkta parlayan bir deri icat etti Evrim. E, bu buluşun hikayesini birazcık öğreneceğiz. Çünkü şu anda çok bambaşka noktalarda farklı tekliflerle ve önümüzdeki zamanlarda da bir Türk kadınının, bir mucit Türk kadınının, e, icat ettiği deriyi, e, uluslararası, e, platformlarda, filmlerde, arabalarda çok bambaşka noktalarda görmeye başlayacağız. Şimdi bu, e, buluş enerjiye de başka bir anlam yüklüyor galiba. E, yani gün ışığında şarj oluyor.
Evet.
Gerçekten şarj oluyor, e, bu, e, deriler ve karanlıkta da parlıyor.
Parlayabiliyor.
Evet.
Derinin aslında bu tek, teknolojinin, bu uygulamanın esası fotolüminesant teknolojidir.
Hı hı.
Ve e, bazen şöyle sorular duyuyorum mesela, fosforlu deri mi?
Evet. Ya şey geldi aklıma, onu konuştuk.
Hayır. Hmm.
Bu ojeler var ya, neon.
Ya da bebek odalarındaki hı hı, değil.
Hani sürüyorsun farklı farklı. Evet, öyle bir şey mi? Değil.
Çok daha çevreye ve insan sağlığına duyarlı bir kimyasal etken maddeyle ve doğru formülasyonlarla deriye uygulanan bir teknoloji.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Em,
Nasıl geldi aklına?
Yüksek lisansımı yaparken yine Ege Üniversitesi Deri Mühendisliği'nde bir lisans öğrencimizin e, bitirme projesi olarak e, önüme geldi.
Hı hı.
Öğretim üyelerimiz ve birkaç sektörel uzmanların denediği ve fakat tam olarak istenilen e, sonuca ulaşılmadığı nedeniyle.
Sonucu alamadı.
Ee, benim de o sürede çok ciddi bir deri finisajı deneyimim vardı ve bana ulaşmak istediler.
Hı hı.
Ee, yaklaşık bir beş altı ay kadar laboratuvar çalışmaları yaptıktan sonra e, doğru formülasyonu buldum ve e, o gece uyuyamadım. Gördüğüm şey beni o kadar mutlu etti, o kadar etkiledi ve bunu yapabilmiş olmak o kadar heyecanlandırdı ki. E, evet, o öyle bir gündü. Sonrasında e, bu malzemenin ve bu metodun patentini aldım Türkiye'de ve fakat o sıra yüksek lisans yapıyordum ve henüz ticari bir e, şey yoktu aklımda, yani bunu ticari bir e, konuya dönüştürme fikri yoktu.
Hı hı.
Bu söylediğim süreç iki bin sekiz iki bin on yılları arası.
Oo, bayağı, bayağı, bayağı önce.
Tabii, tabii epey önce. Epey epey önce. Sonrasında e, yüksek lisansımı yaptıktan sonra ve doktoraya baş, doktorama başladıktan sonra on yıl kadar da Türkiye'de çalıştıktan sonra Fransa'dan bir iş teklifi aldım ve Fransa'ya taşındım.
Hı hı.
Fransa'da bir yıl çalıştıktan sonra da Türkiye'ye dönüp bu kez de İngiltere'de Burberry firmasından bir teklif alarak Burberry firması tarafından e, Londra'ya taşındırıldım.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, üç yıl kadar onlarla çalıştıktan sonra istifa edip, niye istifa ettiğim konusu biraz e, şey hüzünlü ama e, şimdi düşündüğüm zaman, dönüp baktığım zaman iyi ki olmuş diyorum.
İyi ki olmuş diyorsun. Hı hı.
E, çünkü istifa ettikten sonra kendi şirketimi kurdum ve bu patentli derim üzerinde çalışmaya başladım.
Hı hı. Çalışmaya başladınız.
Evet.
Şimdi, e, hatta, e, ne zaman geçtiğimiz haftalarda Londra'da sergi oldu değil mi?
Evet, e, evet.
Değil mi? E, orada çünkü o, e, hatta şimdi sevgili Ahmet de onun görüntülerini bizimle paylaşıyor izleyicilerimizle beraber. O sergide de, e, insanların bakışlarındaki şaşkınlığı da bir taraftan, e, görmek mümkün oluyor ama, e, birincisi ürününü insanlarla buluşturma hissi. İkincisi yabancı bir memlekette bir Türk kadını olarak kendi buluşunu ortaya koyma, e, ve bunca yıllık gitgeller, işte düşmeler, kalkmalarla beraber aslında hedeflerden birine ulaşma. Hepsinin bir toplamı. Peki Evrim orada ne hissediyor?
Gurur, mutluluk, tatmin, güzel bir tatmin ve em, şey değil, bu, bu soru zorladı beni biraz.
Evet. Hı hı. <laughs>
Çünkü biraz hem duygulu, e, hem duygusal anlamda hem de profesyonel anlamda çok iyi bir sergiydi o sergi ve Mayfair'de, Londra'nın en önemli bölgelerinden birinde partner galerimizde yap- yaptık.
Öyleyiz. Evet. Hı hı.
Ve e, yaklaşık e, beş yüz misafir katılmış oldu ve dünyanın ilk karanlıkta parlayan derisiyle yapılan mobilya ve sanat sergisini yapmış olduk.
Evet.
Ama yani profesyonel başarısının yanında beni en çok e, mutlu eden şey benim on altı sene sonra önce hissettiğim o duyguyu deriyi ilk bulduğumda, gördüğümde o beş yüz insanın gözlerinde görmek, o, o çocuksu heyecan, hatta çok ilginç bir şekilde.
Hı hı. Az önce bizim, biz bu arada yayına girmeden önce tabii yani Evrim bize böyle bir şey yaptı, e, şov yaptı burada derilerle beraber. Küçük karanlık bir odada, e, lavabonun içerisinde ah, görüyor musun bak nasıl parlıyor diye. Bizi de herhalde az önce gördün o çocuksu sevinci.
Evet, evet, evet ve de çok mut- mutlu ediyor bu beni. E, dediğim gibi e, patentim ve bu deri benim bebeğim gibi oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, sonra onun büyüme e, evrelerine şahit olmak o apayrı bir e, mutluluk ve gurur. Ve bunun yanı sıra e, ticari anlamda e, büyümeye ve e, genişlemeye, kullanım alanlarının genişlemeye başladığını görmek, bir girişimci olarak bunun çevresinde olmak beni ayrıca çok gururlandırıyor tabii ki.
Hı hı. Bu muhteşem bir şey. Şimdi elbette bu derinin kullanılacağı alanlar var. Ee, arabalar, e, lüks tüketim malları, e, işte ayakkabılar, çantalar, koltuklar, başka?
Sanat eserleri, aydınlatma ürünleri e,
Sanat eserleri. Enerjiden de biraz tasarruf durumu da olabilir değil mi bunda?
var. Kesinlikle enerji tasarrufu özelliği de var.
Hı hı.
Özellikle e, bir abajur hayal edin e, ve bu abajurun bu deriyle yapıldığını düşünün.
Evet.
E, ışığı açtığınızda deri zaten doğal olarak o ışıkla e, ışığı absorbe edip şarj olacaktır. Bu arada teknolojiyi anlatmadan bu kısmını biraz geçmiş gibi oldum ama e, özelliği bu derinin güneş ışığını ve yapay ışığı absorbe edip, yani emip karanlıkta yaklaşık yedi sekiz saate kadar sönümlenerek parlaması ve bunu minimum kırk yıl kadar yapabiliyor olması.
Evet. Wow.
Bu anlamda da e, böyle bir abajur düşündüğümüzde ışığı açtığımızda bu abajur şarj oluyor. Işığı kapattığımızda elektriksiz bir şekilde abajur e, parlamaya, glow etmeye devam ediyor.
Peki mesela şimdi görüyoruz, e, az önce de Gördük. İşte farklı farklı, e, deriler bunlar. İşte birini şarj ettiğinde sonra karanlıkta atıyorum işte başka bir fosforik renk oluyor. Bir tanesi daha beyaza yakın oluyor. Bir tanesi daha yeşile yakın oluyor. Bunların renklerini formüle edebiliyor musunuz?
Üç ana renkte parlama sağlay- sağlanıyor şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar e, turkuaz, yeşil ve sarı.
Hı hı. Hı hı.
E, karanlıkta parlama renkleri pembe ve mor renkler üzerinde de Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor bir taraftan.
Hı hı. Bu harika. Şimdi normalde bu var ama çok küçük bir, e, örnek de getirmiş, e, sevgili Evrim. Artık ışıkta da parlayan deri üzerinde çalışıyorsun. Yani bu işte bu deri ışıkta şarj oluyor, karanlıkta parlıyor. Ama bu küçük, e, örnek aydınlıkta da, e, parlıyor. E, bu, bu, bu çok önemli. Bunu bir yapmak isteyeceğim biraz sonra.
<laughs> Evet, tabii ki.
Peki şimdi şunu duydum. Hadi birazcık dedikodu yapalım. Ee, Hollywood'un peşinde olduğunu duydum Evrim. Mesela Marvel karakterlerini giydirmek konusunda çeşitli otomobil firmalarının peşinde olduğunu duydum. Yani yarın öbür gün şimdi yeni bir Marvel filmi çıktığında, e, oradaki süper kahramanların kıyafetleri, e, ve role caption gelirken Design by Evrim Kadıoğlu Marriott yazabilir mi?
Yazabilir. Ee, Marvel karakterleri için tasarım yapan bir çift tasarımcı arkadaşımızla Londra'da e, geliştirme ve e, bu gözlemleme ve bunun bunun sonucunda yeni karakterlerden bazılarında karanlıkta parlayan deriyi uygulamakla ilgili çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı. Devam ediyor.
Bu netleştiğinde e, zaten hep birlikte inşallah görüyor olacağız.
Türkiye öncesinde bir de Dubai'deydiniz sanırım. Orada bir, e, fuarda mıydınız?
Evet, Mayfair sergimizden sonra ikinci önemli etkinliğimiz Dubai'de bir lüks arabaların, süper arabaların e, sergilendiği bir fuarda yine dünyanın ilk karanlıkta parlayan deriyle yapılmış koltuklarına sahip olan arabasını sergiledik.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, onun da görüntülerini görüyorsunuz şu anda.
Ee, ve de tepkiler inanılmazdı.
Nasıldı?
Yalnız beni yine en mutlu eden tepkilerden biri yine e, profesyonel anlamda çok güzel projelere e, ve siparişlerime, siparişlerimize yol açacak.
Hı hı.
Fakat beni en çok mutlu eden yine arabanın sahibinin, eşinin ve oğlunun tepkileriydi. Çünkü onlar e, ilk arabayı deneyim.
Şaşkınlıkla baktılar. Peki bunun üretim aşaması nasıl olacak? Yani şimdi sen Londra'da yaşıyorsun.
Evet.
Orada böyle bir atölye, fabrika, yani bu iş daha ne kadar büyüyecek, büyümeye devam edecek sence?
Home ofisim, ofisim Londra'da, şirketimiz Londra'da.
Hı hı.
Ortaklarım e, Fransa'dalar.
Hı hı.
E, fakat benim bütün ürün geliştirme, e, deri geliştirme ve üretim ayaklarım Türkiye'deler zaten.
Hı hı. Türkiye'de. Oo.
Çünkü her ne kadar e, Londra'da da olsam ben e, yirmi senelik kariyerimde olduğu gibi şimdi de Türk deri ve deri ürünleri ihracatına destek olmak istiyorum.
Ya. Peki burada böyle bir e, deri deri ihracatı birliği falan gibi bir e, oluşum var mı?
Tabii, tabii.
Var. E, onların sana tepkileri var mı? Seni biliyorlar mı?
Beni biliyorlar.
Hı hı.
Evet, yani şöyle dün AYSAF fuarımız vardı.
Evet.
Deri yan sanayi fuarımızdır. Orada konuşmacı olarak davet edilmiştim. Ee, ve de orada yine bahsettiğiniz önemli deriyle ilgili kurumlarımızın, derneklerimizin başkanları vardı.
Hı hı.
Hepsiyle zaten sektörden senelerdir tanışıyoruz.
Tanışıyorsunuz.
Evet, e, sektörde, Türkiye'de de e, uluslararasında da bilinen bir deri mühendisiyim, yüksek deri mühendisiyim.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca hep söylerim yani dünyada ilk üç deri mühendisinden sadece mezun olarak değil, deneyim olarak da kendimi hep e, ilk üçte görürüm.
Muhteşemsin, harikasın.
Hmm.
Peki şimdi e, bir yol açıldı. E, iki bin sekizden bu yana aslında işte dur şu da olsun böyle de olsun dedikten sonra sergiyle beraber artık o yol açıldı ve ne derler çorap söküğü gibi ben gerisinin geleceğini düşünüyorum. Senin adını daha önümüzdeki zamanlarda çok daha fazla duyacağımıza inanıyorum. Daha çok Türkiye'ye de geleceğini biliyorum. Ama bir taraftan sona doğru yaklaşmadan önce e, gençler için bir dernek çalışmasından bahsetmiştin. Değer.
Değer.
E, Değer'de ne yapıyorsunuz? Değer'de gençleri nasıl yönlendiriyorsunuz? Değer nasıl kuruldu? Neden adı Değer?
Değer aslında iş ortağım Meltem Eçeberi'nin anneliğini yaptığı Değer e, platformunun öncesinde e, geçen sene Türkiye'de yayınlanan Değer kitabının e, uzantısı gençler için umuda köprü bir projedir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir projenin konusudur.
Hı hı.
Çok yeni, derneğimizin kurulması belki bir buçuk iki ay önce oldu ve de derneğimizin en önemli amaçlarından biri gençlere değer bilgisi eğitimleri verebilmek ve gençlerimizin aynı zamanda aslında umut açı, aşılamak biraz, biraz da onların geleceklerinde, iş yaşantılarında, belki onların yerleştirmelerinde, staj e, bulmalarında destek olmak ve en önemlisi onlara o önemli kaybetme özgüveni, umudu tekrar aşılamak.
Hı hı. Hı hı. Özgüveni.
Ama bu anlamda e, ayrıca Meltem Eçeberi ile konuşmanı çok isterim.
Umarım önümüzdeki zamanlarda onunla da bir araya geliriz. Son bir soru. Bu dönemde biliyorsun ki özellikle veganlık meselesi çok artmaya başladı. Uluslararası alanda da görüyoruz sanat eserlerine Ee, ben çok saygı duyuyorum, okey. Herkes istediği gibi beslenebilir ya da ben nasıl saygı duyuyorsam onların da, ama bu konuda tepki alıyor musunuz siz? Yani Türkiye'de henüz bu çok yerleşmedi ama yurt dışında. Artık bir şeyin vegan olmaması tercih edilmeme nedeni mi yani Avrupa'da?
Tepki almak gibi değil ama pazarda, yani deri pazarında artık orijinal deriler olduğu gibi alternatif deri materyalleri, vegan deriler, parantez içinde söylüyorum, e, açık onu söyleyeceğim.
Hmm. Evet. Vegan deriler. Hı hı.
Çünkü daha sürdürülebilir olduklarını claim eden, e, söyleyen birçok deri alternatifi malzemeler var.
Hı hı. Hı hı.
Ve fakat işin özüne baktığınızda ve aslında farkındalığı artırmamız gereken yer de burası. Deri hala uzun yaşam ömrü açısından, tamir edilebilir olması açısından,
Koruması açısından belki insanı işte soğuktan, sıcaktan, hani farklı farklı, sadece lüks tüketim değil.
ergonomik olması açısından, yani deri, deri birçok fiziksel ve kimyasal özellikleriyle hala aslında en sürdürülebilir malzemedir diğer alternatif deri ürünlerle karşılaştırıldığında.
Evet. Hı hı.
Bu sadece e, dediğim gibi hani tepkiler ya da işte PETA var, işte tepkiler var ya da vegan olduğunu, vegan hayat şeklini benimsemiş insanlar deri kullanmayabiliyorlar olabilir.
Hı hı. Evet. Hı hı. Olabilir.
Yani başka materyaller de tercih edilebilir. Fakat derinin daha sürdürülebilir olduğu çok net bir şeydir, gerçektir.
Net. Peki, e, hep şu oluyor, e, bitirirken, Özge şunu da mutlaka söylemek isterim, şunu atladık, e, şu mesajımı da vermek isterim diyeceğin bir şey var mı?
Yani galiba şunu söylemek istiyorum. Bence ülkemiz için inovasyon çok çok önemli. Yani artık e, sadece olanı e, benzerini yapan değil, üretim için söylüyorum. Bizim yeni trendler yaratıyor olmamız, bizim mühendislerimizin, bizim tasarımcılarımızın yeni inovasyonlar yapıyor olması çok önemli.
Hı hı. Ve onların önünün açılması.
Bu an kesinlikle bu anlamda destekler.
Hı hı.
Mes- şu, şunu söylemek isterim. Mesela ben on sene bu ülkede yaşadım ve o yaşadım değil, otuz sene bu ülkede yaşadım, pardon.
Hı hı, tabii ki.
on sene bu ülkede çalıştım. Patentimle ilgili ya da buluşumla ilgili burada e, çok ciddi bir destek aldığımı zannetmiyorum.
Evet.
Fakat şu anda Britanya'da e, sekiz senelik şirketim e, hem özel bir banka tarafından iş geliştirilme programıyla destekleniyor.
Hı hı.
Hem de KOSGEB'i bilirsin.
Evet.
KOSGEB'in İngiltere e, muadili gibi Innovate U K beni iki sene önce büyüme, geçen sene de yüksek büyüme programına alıyor ve her şekilde destekleniyorum.
İngiltere muadili. Hı hı.
Böyle bir inovasyona sahip bir işe sahip olduğum için.
Evet.
E, ve e, açılan kapılara inanamıyorum.
Ve bir taraftan da şöyle, e, sen işin o kısmı da rahat olduğun için üretime ve, e, buluşlara daha da çok zaman ayırabiliyorsun.
Kesinlikle.
Bu böyle. Şunu hemencecik bir şunu da şuradan alayım. Nasıldı? Şuradan mı açılıyordu?
Yardımcı olayım mı? Dur.
Hiç kalkmana gerek yok.
Şeyi çıkaracağım.
Şöyle vereyim.
Hoppa.
Heh. Evet.
Okay.
Onu giderken bir gösterelim size ve öyle veda edelim.
Em,
Zaten görüntüleri de, e, görmüş olacaksınız.
em, bu çok hızlı deriyi şarj etmek ve karanlıktaki görüntüsünü e, görebilmek amacıyla yapay ışıklı derinin yüzeyine dokunup deriyi şarj ediyor olacağım ve karanlıkta nasıl bir efekti olduğunu birlikte görüyor olacağız.
Hı hı. Hı hı. Tamam. O zaman şöyle, sen onu benim için açarsan, çünkü kameraman arkadaşım da rahat görsün diye ben elimde böyle şarj edeyim onu.
Ee, tabii. Ee, sadece gözünüze gelmesin ışık lütfen.
Tamam. Şimdi bunu şöyle.
Üzerinde aşağıya doğru gezdirebilirsiniz. <laughs>
Aman Tanrım. Farkı görüyor musun oradan? Bu artık ışıkta da parlayacak olan.
Evet, artık artık sadece karanlıkta değil, gölgede ve aydınlıkta da parlayabilen bir e, <laughs> bence de.
Şu, şunu kapa. Wow. Yalnız çok güzel yeşilmiş. Bana çok yakıştı. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Evrim, çok teşekkürler. Seni tanıdığımız için çok mutlu olduk. Umuyorum ki önümüzdeki zamanlarda sen başka farklı meslek yapma, yapmak isteyen ve buluşlara e, adım atmak isteyen, kendini geliştirmek isteyen birçok genç kadın için de örnek olursun. Benim için öyle gurur duyuyorum e, seninle.
Teşekkür ederim.
Hem bir kadın olarak hem bir Türk kadını olarak gerçekten gurur duyuyorum. E, ümit ediyorum ki önümüzdeki zamanlarda daha büyük başarılarını da e, duyarız, biliriz ve deriz ki onu programa ilk biz çıkarmıştık. <laughs>
<laughs> Çok doğru. Teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkürler. Evrim Kadıoğlu Marriott bizimle beraberdi.
Ben teşekkür
E, görüntüler hakikaten inanılmaz. Artık yavaş yavaş işte teknolojinin daha da ilerlediği şu günlerde, şu zamanlarda farklı buluşlarla beraber dünyada bu alanda çalışan ilk üç isim arasında deri mühendisliğinde ve onunla tanışmak da bizim için büyük bir keyifti. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Filtresiz derilerimizi görmüşsünüzdür. Önümüzdeki hafta yepyeni bir konukla yine Filtresiz'de on iki Punto'da burada olacağız. Ben Özge Uzun. Hoşça kalın.